Fuar gerçekten de teknolojik açıdan çok önemli. Yani tam da bu işin merkezine geldik. Şu anda Bosch standındayız ve yanımızda çok önemli bir konuğumuz var. Bosch'un Avrupa İki Teker Teknoloji Başkanı Sayın Fevzi Yıldırım'la tekrar beraberiz. Fevzi Bey merhabalar.
Merhaba Saffet Bey.
Vallahi şimdi fuarda bütün araçların teknolojisinden bahsedeceğimize tek tek sizden genel bilgi alalım dedik. Bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki.
Geçen programda e, anlattıklarınızın dışında ekleyebileceğimiz neler var?
Evet, evet. Ee, biliyorsunuz e, büyük şehirlerde e, electrification dediğimiz elektrikli araçlar da gelişmekte. Biz de buna hitap etmek için özellikle scooter tipi araçlara geliştirmek için iki tüp e, çeşitli motor geliştirdik. Şuradaki gördüğünüz iki ile dört kilowatt arasında arka tekere entegre edilebilen bir e, motorumuz var. Bu motoru şu gördüğünüz inverter ile kombine edip artık bütün isteyen müşterilere tedarikçi olarak verebiliyoruz. Bu şu anda zaten evet.
Bu tabii çok kompakt olmuş Fevzi Bey. Yani jant aynı zamanda içinde motor da hazır.
Evet, evet, evet. Hem jant fonksiyonunu görmekte hem de elektromotor için görmekte. Biz bu özellikle aracın üzerindeki ağırlığı düşürmek için şu gördüğünüz inverteri daha da küçük ve hafif yapmak için şu varyantını geliştirdik. Neredeyse yüzde otuz daha hafif ve küçük bir şekilde yaptık ki entegre etmesi daha kolay olsun. Sadece arka tekere entegre edilen motorların dışında bir de sentral yapılan motorlar var. Şu gördüğünüz ürünü geliştirmekteyiz. Önümüzdeki sene seri üretime geçecek dört ile altı kilowatt arasında ama daha güçlü, evet.
Daha güçlü yani bu.
Ama tabii ki prensipiyel olarak bunu on kilowatt'a kadar on kilowatt'a kadar çıkarma potansiyelimiz var. Bu e, bu çözümün özelliği inverter ile motor entegre edilmiş durumda.
Anladım.
Ee, aynı ünite gördüğünüz gibi e, inverter burada, elektromotor bölümü burada.
İkisi aynı ünite yani.
Bu şekilde en azından
Ee, Fevzi Bey, bu arada siz teknoloji geliştirdiğiniz için elektrikli motosikletlerde de çok ciddi bir artış söz konusu değil mi? Yani siz çünkü elektrik motoru imal ettiğiniz için bunu çok rahat algılayabilirsiniz.
özellikle evet yüz kilometre içinde olan bir sürü gelişmekte olan scooterlar var. Özellikle urban mobility dediğimiz şehir içi ulaşım için e, çok uygun çözümlerimiz var. Ve orada da gerçekten e, bir alternatif oluşturmakta.
Dünya o yöne yöneliyor yani.
Evet, evet.
Küçükten başlayarak yöneliyor.
Evet. Büyük motosikletlere uygulanması için batarya teknolojisinin daha da gelişmesi lazım. Çünkü biliyorsunuz üç yüz dört yüz kilometre distansa ulaşmak istiyorsanız ekleyeceğiniz bataryanın ağırlığı fazla olmaması gerek.
Tabii.
O yüzden electrification, elektriklik, elektrikleştirme iki tekerlekli araçlarda da küçükten başlamakta.
Gösterge sistemlerinde de birçok çözümlerimiz var. Müsaade ederseniz şuradan başlamak isterim.
Tabii.
Bu bir beş inç bir çözüm. Özellikle küçük araçlar için geliştirdiğimiz bir çözüm. Şu andaki gördüğünüz çözümü smartphone ile e, e, bağlayıp Beeline navigasyonunu e, buraya yükleyebiliyoruz. Beeline navigasyon aslında ulaşılabilen bir app. Özelliği şudur: yolun iskeletini gösterge olarak göstermekte ve gideceğiniz yönü göstermektedir. Burada bağlantı smartphone üzerinden olmakta ve özellikle e, küçük ve daha ucuz olan sistemleri ve çok daha büyük hacimde olan motosikletler için hedef aldık.
Anladım.
Aynı bazda yuvarlak display olarak da öngördük.
Bu da çok şık olmuş.
Evet. Ve içindeki e, mikroprosesör aynı bazında. E, şu anda bunu göstermek istedik ki aynı bazda bir şeyler geliştirebiliyoruz. Bu daha çok scooter gibi küçük hacimli ama üretimi çok olduğu ülkelerde, Hindistan gibi Güney Asya ülkeler için hedeflediğimiz çözümler. Bunun yanında yedi sol dediğimiz bir e, geliştirmemiz var. Bu da seneye seri üretime geçecek. Bunun özelliği hem touch fonksiyonu var, hem Apple CarPlay var, hem Android Auto sistemini ekledik ve e, audio sistemi direkt e, display ile e, bağlantı kurmakta ve tabii ki e, smartphone'unuza buraya bağlayıp kullanabiliyorsunuz. Şu gördüğümüz son ürünümüzde aynı şekilde seneye yerin üretime geçecek. Bu e, on nokta iki inç büyüklüğünde bir çözüm.
Daha büyük motosikletler için değil mi Fevzi Bey bu?
Evet, evet. Daha büyük e, araçlar için ekranı ikiye bölebilmektesiniz ve çok daha çeşitli fonksiyonlar alabilmektesiniz. Böylelikle tüm çeşit araçlar için gösterge sistemleri geliştirdik. Connectivity ile birlikte içerine aldık ki en kolay şekilde hem aracı hem sürücüyü e, cloud'a, internete bağlayalım istedik.